Sultanpınarı Yaylası'ndayız. Yaylanın tam ortasında araçtan inip yürümeye başlıyoruz. Son evleri de geride bıraktığımızda sapsarı düğün çiçeklerinden oluşan bir halı geliyor önümüze. Onların üzerinde dinlenen İspanyol Kraliçesi isimli güzel bir kelebekle selamlaşıyoruz. Mor sümbüllerin yanına boylu boyunca uzandığımız molalar hiç eksik olmuyor böyle anlarda. Kayın ve göknar ormanlarının kucakladığı Kapıormanı Dağları burada birbirinden güzel yaylalara ev sahipliği yapıyor. Arada semenderlerle yarenlik ediyor, biraz da çobanların göremediği çayır mantarlarının peşine düşüyoruz. Hacılar Göleti'ni geçip Göynük'e bağlı Kaşıkçışeyhler Yaylası'na ulaştığımızda artık Bolu sınırları içindeyiz. Bu noktada batı ufkunda bir bıçak sırtı gibi uzanan Kılıçkaya seçilebiliyor. Sonra çobanla beraber sürüsü de denk geliyor elbette. Yırtıcı kuşlar tepemize süzülüyor Hacı Mahmut Göleti'ni geçerken. Göletten doğan dere ise bizi parkurun sonuna ulaştırıyor. Sırada kurt gibi acıkan karınlarımızı doyurmak ve demli güzel bir şey yudumlamak var. Hep beraber keyifle.